Bundan önceki videomuzda E S P seksen iki altmış altı sıfır bir modülüne Blink uygulamasını yüklemiştik. Şu anda Blink uygulaması çalışıyor. Ancak Blink uygulaması çalışırken bizim A T komutlarımız A T komutlarımıza hiçbir cevap alamıyoruz. A T komutları artık çalışmıyor. A T komutlarının tekrar çalışabilmesi için güncellememiz gerekecek. Bu güncellemeyi nasıl yapacağız? Ona bir bakalım. Şimdi bu modülü güncellemek için iki tane şeye ihtiyacımız var. Birincisi yazılım. Yeni bir yazılım yükleyeceğiz. İkincisi de bu yazılımı yüklemek için bir araç. Bu Arduino I D E üzerinden yüklenmediği için böyle bir araca ihtiyacımız var. Baktığınız zaman internette bunlardan birkaç çeşit bulabilirsiniz. Ama benim tavsiyem bu E S P seksen iki altmış ile ilgili dokümanların da olduğu E S P resif nokta com adresini ziyaret etmeniz. Burada destekler dediğimiz zaman aşağıda açılanlara baktığımızda indirebileceğimiz şeyler. Bu S D K dedikleri benim size bahsetmiş olduğum program, yani yazılım. Şurada da araçlar var. Burada da hangi araçla indirebileceğiz? Bunlar var. Hemen şu S D K'lara yani yazılımlara bakalım nelermiş. Şuradan bizim modülümüzü seçiyorum. Bizimkiyle ilgili neler var diye. Şu dosya arkadaşlar. E S P seksen iki altmış altı Nanos S D K. Bunu bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. Yalnız bunu indirirken şu anda açtım. Bakın versiyon üç nokta sıfır nokta sıfır beş. En son versiyon da buymuş. Sürekli düzenlemeler, güncellemeler, hata ayıklamaları ekleniyor. Ondan önce üç sıfır dört varmış. Emin olun ben size güncellemeden uzak durun dediğim zaman kastettiğim buydu. Bunların hiçbir tanesi benim elimde olan modülü güncellemedi, çalıştırmadı. Güncelleştirebilen en yeni model iki nokta sıfır nokta sıfır. Bakın şu. Buradan, şimdi buradan indirmemiz gereken dosya bu. Bunu indirdiğimiz zaman ihtiyacımız olan yazılım dosyalarını bilgisayarımıza indirecek.
Evet. Şuradan zipli kodu bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor ve bu zipi bilgisayarımızda açacağız. Dolayısıyla yüklememiz gereken dosyaların kesin çalıştığından emin olduğum dosya bu. Daha sonra bir de demiştim ki bunları bir programla modülümüze yükleyebiliyoruz. Hemen başa gidiyorum. Destekten Tools'a Flash Download Tools diyor. Yani yükleyeceğimiz flash'ı hangi araçla yükleyelim? Burada üç dokuz beş versiyonu var. Bende üç dokuz üç vardı. üç aşağı beş yukarı aynı. Bunu da indirip bilgisayarımızda kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları indirip açıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi siz eğer şu anda indiriyorsanız üç dokuz beş versiyonu olacak. Evet arkadaşlar, buradaki bir komut ekranının yanında chip type ortaya çıktı. Biz zaten seksen iki altmış altı kullanıyoruz. Gelişmiş modellerden değil. Çalışma modumuzda fabrika ayarları mı geliştirme mi geliştirme diyoruz ve OK diyoruz. OK dediğimiz zaman şurada elimizdeki modülün sahip olduğu bilgileri içeren bazı bilgiler var. Aşağıda modülün bağlı olduğu port, bir de haberleşme için baud oranı verilmiş. Şimdi şurada karşılarında bir şey yazmayan e, ilginç satırlar var. Bu ilginç satırlar ne? Yine bu sayfadaki belgelerden aldığım bir P D F dosyası E S P seksen iki altı Nanos'un nasıl kurulacağını gösteriyor. Burada sanırım dokuzuncu sayfada bakın burada özellikler var. Yükleyeceğimiz dosyaların neler olduğu bakın şurada söylenmiş, gidip buradan araştırabilirsiniz diyor. Oldukça faydalıydı. Burada A T komutlarının yazılımının flash'a nasıl yükleneceğinden bahsetmiş. İşte beni epeyce oyalayan konulardan bir tanesi de buydu. on altı megabitlik flash olanlar var. otuz iki megabitlik olanlar var. Bendeki dörtmüş. Yani şu. Yani biraz önce size söylediğim şurada yazmam gereken bin dosyaları ve karşılarındaki adresler de aynen böyle olacakmış. Bu da çalışmadı. Bunda da değişikliği birazdan size göstereceğim. Ama şimdi tool'un üzerinde, yani o aygıtın üzerinde şu bin dosyalarını şu adreslere yükleyeceğiz.
Hemen açıyorum. İlk yüklemem gereken dosya, bunların sırasının önemi yok. Blank bin yedi E sıfır sıfıra eklenecekmiş. Şimdi onu eklemek için tekrar üzerine gidiyorum. Şuradan tıkladığım zaman bana yükleyeceğim dosyanın adresini soruyor. Ben masa üzerinde bir tane klasör üzerine bunu kaydetmiştim. Tıklıyorum. Bin dosyalarına gidiyorum. Blank bin eklendi. Bunun adresi yedi E üç sıfır olacakmış. İkinci dosyaya gidiyorum. İkinci dosyam yine aynı yerde. Şu dosya. Aç diyorum. Bu dosyanın adresi yedi C üç sıfır. Buradan ekleyeceğim üçüncü dosya. Yine gidiyorum. Boot bir nokta altı bin dosyası. Bunu aç diyorum. beş tane sıfır var. Bir tane daha dosya var. O A T burada değil. Şuradaki klasörün içinde beş yüz on iki, beş yüz on iki user bir olan. Bunun da adresi sıfır bir bir iki üç tane sıfır ekliyoruz. Şimdi en çok yapılan hata şunların tiklenmemesi. Çünkü program yüklenirken bunlar hangilerinin çalışacak olduğunu gösteriyor. E S P seksen iki altmış altı modülünü yükleme moduna almak için o G P I O pinini G N D hattına çekip yeniden resetlemiştim. Bunu söyleyeyim. Şu anda her şey tamam gibi. Önce genellikle içinde ne olup bittiğini bilmediğimiz için sistemi bir, e, silmek için Erase butonuna basıyoruz. Bu tamam dendiği anda Start butonuyla yüklemeye başlıyoruz. Şu kod arkadaşlar bizim E S P seksen iki altmış altı modülüne ait bir kod. Şu anda yükleme devam ediyor.
Tamamlandı. E S P seksen iki altmış altı modülünün G P I O pinini G N D hattından çıkartıp yeniden resetledik. Bakalım A T komutlarımız çalışacak mı? Hemen bir kez daha resetliyorum. Evet, ready dedi. Muhtemelen sistem tekrar döndü. Evet arkadaşlar, A T komutları tekrar çalışıyor. Sanki Blink'i hiç yüklememişiz gibi E S P seksen iki altmış altı modülünü eski haline döndürdük. Bundan sonraki videomuzda bu yöntemi kullanarak basit bir örnek yapacağız. Hoşça kalın.